Kronik tromboembolik pulmoner hipertansiyon, kısaca K T E P, uzun dönem yaşam kalitesini çok ciddi etkileyen, nadir görünen ancak yaşam kaybına neden olan ciddi bir hastalıktır. K T E P fazla miktarda tekrarlayan pıhtının ya da akciğer damar duvarının yeniden biçimlenmesinin sonucunda akciğer damarlarının tıkanması ve kan akımının yavaşlatması sonucunda oluşan bir hastalık olarak tanımlanabilir.
Hastalığın görülme yaşı altmış yaş ve üzerinde artarken çocukluk çağında görülmesi nadirdir. Daha önce akciğere pıhtı atmış ve nefes darlığı şikayetiyle başvuran her hasta K T E P için potansiyel bir adaydır. Ayrıca astım ve K O A H gibi hastalıklarla sıklıkla karışabilir. Solunum sıkıntısı ile başvuran bir hastada akciğerlerin normal havalandığı ancak normalden az kanlandığı bir durum söz konusu olan K T E P akla gelmelidir.
K T E P hastalığının kesin ve etkin tedavisi cerrahidir. Asıl olan nokta K T E P'te tedavi kararının göğüs hastalıkları, kardiyoloji, kalp damar cerrahisi, radyoloji, nükleer tıp, anestezi ve yoğun bakım uzmanlarından oluşan multidisipliner bir yaklaşımla verilmesidir.
Bu hastalığın tedavisinde ilaç tedavisi de önemli bir yer tutmaktadır. Bu hastalarda ilaç tedavisi yaşam kalitesi açısından önemli faydalar sağlamaktadır. Dünyada ve ülkemizde bu hastalığa özel ilaç mevcut ve sağlık sistemimiz tarafından da geri ödemesi sağlanmaktadır.
Pıhtının akciğerin çok küçük ve ulaşılamayacak damarlarında bulunan hastalar, cerrahi uygulanmış ama akciğer tansiyonu yüksek kalmaya devam etmiş olan hastalar için ilaç tedavisine yardımcı olarak balon pulmoner anjiyoplasti tedavisi de uygulanmaktadır.
Kronik tromboembolik pulmoner hipertansiyon yani K T E P hastalığının tedavisinde iyi niyetli çabalar olmasına rağmen halen istenilen düzeyde olunduğunu düşünmüyoruz.
Bu önemli hastalıkta tanı koymak ve hastalığının farkındalığının olması e, özellikle tanı açısından çok önemlidir. Yani şikayetleriyle hastanın ve hekimlerin farkındalığını arttırmak e, tanı sürecini azaltır.
Bu amaçla her sene olduğu gibi Kasım ayının üçüncü haftasında K T E P Farkındalık Günü'nde K T E P Aklımda sloganı ile konuya dikkat çekmek istiyoruz.
K T E P aklımda.